Ustacığım afiyet olsun.
Sağ ol usta.
Ne var menüde, ne var bugün usta?
Yumurtalı yoğurt.
Hı hı.
Biraz üzerine pul biber attık. Yeşil biber, maydanoz ve kepek ekmeği. Bugün de bir değişiklik olsun dedik.
Aynen.
Çok güzel yiyecek. Rabbim elimizden almasın.
Afiyet olsun.
Herkese de tavsiye ederim.
Hı hı. Bu ara öğünde olur mu ustam?
Güzel bir yemek.
Ay,
Ara öğünü yok, tam yemek bu.
hı hı.
Çok güzel bir yiyecek. Hiçbir şeyi karıştırmadan, sade yağla. Çok güzel.
Sade yağdan, sen sade yağdan yap.
Evet, sade yağ, ayransız sade yağ.
Hı hı.
Ondan da çok güzel olur. Bu tavana yapmam sebebi de yağın arada heder olmaması için.
Hı hı.
Elimizden almasın işte, yiyip gidiyoruz, ne olacak?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Biberlerin acı mı?
Çok acı.
Küçükmüş ama acı bibere benziyor usta.
Evet, barut gibi. Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eline sağlık ustam. Görüşürüz.
Sağ olun, görüşürüz. Sağ olun.